Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün side flip atacağım. Yani Türkçe diline çevirdiğimizde yan takla atacağım. Biraz rüzgar esiyor yani kusura bakmayın ama bugün size side flip'i öğretmeye çalışacağım. Ve nasıl side flip'i yani yavaş yavaş kavrarsınız ve artık kavradıktan sonra taklaya girersiniz, onu anlatacağım. Şimdi böyle biraz Mardin kekosu gibi çökeldim, kusura bakmayın. Bu arada ayakkabım beyaz, bakın. Dur, ayakkabıyı göstereyim. Bak ayakkabı. Evet, şimdi side flip'i yapmak için tabii ki de çok kolay adımları var. Aynı bildiğiniz yerdeki taklanın aynısını havada atıyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bakın size bilgi veriyorum. Kimse kolay kolay takla vermez falan filan. Şimdi side flip'i göstereceğim şurada. Hareketi iyi görün, tamam mı? Şimdi ilk öncelikle ayakta duruyorsunuz tabii ki de. Şöyle göstereyim. Şu an ayaktayım. Yere doğru kendimi döndüreceğim. Yan takla atacağım. Bildiğiniz yerde, bildiğiniz zemindeki yer taklanın aynısı. Yani gidip de salak saçma, nasıl diyeyim, farklı yollarla denemeyin. Bu taktikte yan taklayı kavramaya çalışın. Yani biraz nasıl diyeyim, hareketi havada geçmeden önce biraz kavramaya çalışın ve havada, yani bu hareketi kavradıktan sonra havada nasıl atabileceksiniz onu anlatacağım. Havaya nasıl çıkabileceksiniz onu anlatacağım. İlk öncelikle zemini göstereyim şöyle. Bu arada tabii elinizi şöyle atarmış gibi yapın. Yani hareketi kavramak için side'da normalde bildiğiniz şöyle tır direksiyonu tuttuğumuz şekilde kendinizi atmak için şöyle zeminde çalışacaksanız deneyin. Çünkü bunun da havada bayağı bir faydası olacak. Yani sonuçta hareketin ilk adımı o. Yani ele atmak. Aynı bildiğiniz frontta nasıl öne elinizi atıyorsanız ön taklada. Bu da side flip'te yapılan bir şey. Elinizi şöyle atmak. Şimdi yerdekini yapıyorum. İyi izleyin. Evet, gördüğünüz gibi fırtına koptu. Şu anda biliyorum bayağı bir rüzgar esiyor ama evet arkadaşlar, şimdi genel olarak asıl harekete girerken bize böyle bir nokta lazım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki side flip'i yerde yani biraz tekrarladıktan sonra kavrayabileceğiniz şekilde gösterdim. Yani yerde atarak hareketi biraz daha dönüşünü anlamanız lazım. Ondan sonra bu tür zeminlerde biraz daha böyle yükseklik korkunuzu yenmeniz için Göstereceğim şimdi. Biraz daha yükseklik korkunuzu yenmeniz için hareketi biraz daha şey yapmanız lazım. Bu arada insanların hepsi bana bakıyor. <laughs> Hiç takla görmemiş gibi. Şimdi burada göstereceğim. Buradaki basit yöntem buradan dönerek karşı tarafa geçmek. En azından hareketi havada geçmenin yönteminin biraz daha püf noktalarından artık katı arttırarak kendiniz de halledebilirsiniz. Ya da üstünden direkt zemine karşı taklayı atarak da sağlıklı olur. Durduğunuz yerde yaparsanız daha iyi olur. Şimdi bunun üstünden deneyeceğim. Şimdi yine havaya katmak istiyorum. Bunun üstünden deneyerek, bu biraz alçak. Biraz daha yüksek olsaydı daha faydalı olurdu ama bunun üstünden de hareket denenir yani. Şöyle hareketi biraz daha püf noktalı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde yapabilmeniz için buralarda böyle bu tür yüksekliklerde deneyebilirsiniz ve işinize daha çok kolaylık sağlar. Şimdi koşarak side flip atacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi aynı o şekilde bu taktikte yavaş yavaş zemine uyarlayacaksınız ve hareketi böyle yavaş yavaş klasik bir şekilde gireceksiniz. Girme noktası ise arkadaşlar sizde olan bir şey. Yani side flip'e şöyle de girebilirsiniz ama şöyle de girebilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar hareketi yapabilmek. Düşmek olayı çok olacak. Yani harekete yeni başlıyorsanız çok düşeceksiniz. Hatta bayağı düşeceksiniz. Ben bayağı düştüm ama sonra toparladım. Dediğim gibi bu tür yöntemlerle yavaş yavaş side flip'inizi güçlendirip yapabilirsiniz. Eğer aramızda side flip'i kavramış arkadaşlarımız varsa havadaki olayı tavsiye ederim. Çünkü bayağı faydası oluyor. Şöyle bir örnek var arkadaşlar. Arkadaşınızın yardımıyla sırtının üstünden atlayarak da o hareketi yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bu arada takla eğitim videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Atacağım. Kendinize bakın. Bay.